Gençler hepinize merhaba. Bugün sizlerle cümlenin ögeleri konusuna giriş yapacağız. Bir konuyu öğrenmek için öncelikle konu başlığımızın bize ne anlattığını bilmemiz gerekir. Cümlenin ögeleri cümleyi oluşturan anlam parçaları demektir. Biz bir cümlenin içinde karşı tarafa birçok bilgi aktarırız. Kurduğumuz bir cümlede bir işten, o işi kimin yaptığından, işin ne zaman, nerede yapıldığından ve başka birçok şeyden söz edebiliriz. Yani bizim bir bütün halinde kurduğumuz bir cümle aslında içinde birçok anlam parçası barındırıyor. O zaman bizim cümlenin ögeleri konusunda yapacağımız şey budur. Bir bütün olarak kurulmuş cümleyi ilgili anlam parçalarına ayıracağız. Biz her cümlede doğru yerden başlayarak bu ayırma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Düşünün, bilmediğimiz bir şehirde gezmek istiyoruz. Bunun için bize lazım olan ilk şey bir haritadır. Bizim cümlelerimizde soru sorarak her şeyin yerini öğrenebileceğimiz harita görevini üstlenecek bir ögemiz var. Bu ögenin adı yüklem. Yüklem bir cümlede işi, hareketi ve yargıyı bildiren ögedir. Bu sebeple yüklemi doğru tespit etmek çok önemlidir. Yüklemi doğru tespit etmek için iki tür yüklem olduğunu bilmeliyiz. Fiil olan yüklemler ve isim olan yüklemler. Şimdi bu yüklemlerimiz nasıl oluşuyormuş ona bakalım. Fiil olan yüklemler cümlede çekimli fiil şeklinde karşımıza çıkar. Yani zaman ve dilek kipleriyle çekimlenmiş bütün fiiller yüklemdir. Mesela annem kek yapmış cümlesinde mış eki alan yap fiili çekimlenerek yüklem olmuştur. Başka bir örnekte İstanbul'u geziyorum üç yıldır cümlesinde yor eki alan gez fiili çekimlenerek yine yüklem olmuştur. Türkçe cümlelerde yüklem kural gereği sonda bulunur. Ancak bu örnekte olduğu gibi yüklemlerin sonda olmadığı devrik durumlarda olabilir. Bizim görevimiz çekimli fiili bulmak, yalnız veya kendine bağlı kelime grubuyla onu yüklem ilan etmektir. Yani yüklem çekimlenmiş tek bir fiilden de oluşabilir, bir kelime grubundan da. Şimdi bu iki duruma bir bakalım. Seni gördüğüm için sevindim cümlesinde yüklem çekimli fiil olan sevindim kelimesidir.
Kedimiz ağaca çıktı cümlesinde yüklem çekimli fiil olan çıktı kelimesidir. Bu tarz durumlar yüklemlerin tek kelimeden oluştuğu durumlardır. Eğer ki çekimli fiilimiz bir kelime grubu içinde ise yüklem birden fazla kelimeden oluşur. Çekimli fiillerin kelime grubu içinde karşımıza çıktığı iki durum var. Çekimli fiiller bir deyim içerisinde olabilir. Ya da yardımcı bir fiille, yani etmek, eylemek, olmak, kılmak fiillerinden biriyle birleşik bir fiil ortaya çıkmış olabilir. Onu görünce sevinçten havalara uçtu cümlesinde çekimli fiil kelimemiz uçtu ifadesi bir deyim içinde yer alır. Bu yüzden yüklem havalara uçtu ifadesidir. Ablasının yaptığı yemeğe burun kıvırmıştı cümlesinde çekimli fiil olan kıvırmıştı kelimesi bir deyim içinde yer almıştır. Böylelikle cümlenin yüklemi burun kıvırmıştı olur. Yardımcı fiillerle birleşik fiil oluşmuşsa yüklem yine birden fazla kelimeden oluşabilir. En çok kullanılan yardımcı fiillerimiz etmek, eylemek, olmak ve kılmaktır. İnşallah sen de mutlu olursun cümlesinde yüklem mutlu olursundur. Allah'ım dualarımızı kabul eyle cümlesinde yüklem kabul eyle birleşik fiilidir. İzinsiz yapılan işleri şikayet ettiler cümlesinde yüklem şikayet ettiler olur. Yaramazlıklarıyla bizi önlem almaya mecbur kıldı cümlesinde yüklem mecbur kıldı birleşik fiilidir. Bütün bu kullanımlarla birlikte etmek ve olmak fiilleri tek başlarına anlam kazandıkları zaman bu kurala dahil olmazlar. Buna örneklerimizde değineceğiz. Sevgili öğrenciler, yüklemimizin fiil olma durumu bundan ibaret. Şimdi geçiyoruz yüklemimizin isim olma durumlarına. İsim türünde bir kelimenin cümlede yüklem olabilmesi için sonuna ek fiil almış olması gerekir. Yani isim aldığı bir ekle çekimlenecek ve yüklem olacaktır. İsimleri yüklem yapan ek fiiller dir, idi, imiş ek fiilleridir.
Sınıfımızın başkanı Ali'ydi cümlesinde yüklem idi ek fiilini alan Ali ismidir. Babam bugün yorgunmuş cümlesinde imiş ek fiilini alan yorgun ismi yüklem olmuştur. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır cümlesinde yüklem dır ek fiilini alan Ankara ismidir. Burada söylememiz gereken önemli bir not var.
Dır ek fiili cümle içinde bazen yazılmayabilir.
En sevdiğim renk kırmızıdır. Böyle yazıldığında yüklem dır ek fiilini açıktan almış olan kırmızı kelimesidir. En sevdiğim renk kırmızı cümlesi böyle yazıldığında dır ek fiilini gizliden almış olan kırmızı kelimesi yine yüklemdir. Tıpkı fiillerde olduğu gibi çekimlenmiş isim bir kelime grubunun içinde ise grubun tamamı yüklem olur. Annemin çantası arabanın bagajındaymış cümlesinde ek fiil almış, bagajındaymış ifadesi bir isim tamlamasının içinde olduğu için yüklem arabanın bagajındaymış tamlamasıdır. Çocukluk yıllarımız güzel zamanlarmış cümlesinde ek fiil almış zamanlarmış ismi sıfat tamlamasının içinde bulunduğu için yüklem güzel zamanlarmış ifadesi olur. Köyümüzde sular şimdi pırıl pırıldır cümlesinde dır ek fiilini almış kelimemiz bir ikileme içindedir. O zaman bu ikileme yüklem olur. Küçük çocuğun elleri buz gibiydi cümlesinde idi ek fiilini almış olan gibi edatı bir edat grubu oluşturur. Bu edat grubu da yüklem olur. Sevgili öğrenciler, başlarda da söylediğimiz gibi yüklemleri bulmak cümle ögelerinin en önemli adımıdır. Bu adımda hata yapmamak için çalışmaları dikkatle yürütmelisiniz. Yüklemlerle ilgili çalışma kağıdına aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler ve iyi çalışmalar dilerim.